Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bağışıklık sisteminden ve aynı zamanda dolaşım sisteminde karşımıza çıkabilecek hastalıklardan bahsedeceğiz. Hadi gelin beraber bakalım. Şimdi bağışıklık, patojen özelliğe sahip mikroorganizmalara, yani hastalık yapıcı mikroorganizmalardan bahsediyoruz. Anormal hücrelere ve yabancı maddelere karşı korunma ve savunma yeteneğine bağışıklık denir. Vücuda girdiğinde antikor oluşumuna neden olan her türlü yabancı madde antijen olarak adlandırılır. Virüs, bakteri, mantar gibi hastalık yapabilen mikroorganizmaların vücuda girerek üremesine ise enfeksiyon adını veriyormuşuz. Patojen hastalığa sebep olan mikroorganizmaymış. Antijen vücut için yabancı olan molekül olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bağışıklık mekanizmalarımıza baktığımızda sevgili gençler, özgül olmayan bağışıklık ve özgül bağışıklık, yani herkese karşı herhangi bir şekilde bir patojen ayırmadan vücudu korumak için var olan bağışıklık unsurları, bir patojeni, bir antijene has bağışıklık, yani özgül bağışıklık olarak ikiye ayırıyoruz bağışıklık sistemini. Tabii özgül bağışıklığın, özgül olmayan bağışıklığın içerisinde deri, solunum yolları içerisindeki yapılar, gözyaşı, mide asidi ve enzimleri, tükrük gibi yapılar neyi oluşturuyor? Savunmanın birinci hattını oluşturuyor değerli arkadaşlarım. Şuraya baktığımızda ise bakın şu iltihaplanma, işte yüksek ateş, yangısal tepki, fagositoz, doğal katil hücreleri, interferon dediğimiz yapılarsa değerli arkadaşlarım savunmanın ikinci hattını oluşturuyor. Ve hatta şunu söyleyebilirim size. Burada bahsettiğimiz şu özgül bağışıklıksa savunmanın üçüncü hattı olarak karşımıza çıkıyor. Yani hümoral ve hücresel bağışıklık. Bunların ne olduğunu şimdi beraberce detaylı bir şekilde teker teker konuşacağız. Savunmanın birinci hattı özgül olmayan doğal bağışıklık üzerine konuşalım. Özgül olmayan doğal bağışıklık, yani bizimle beraber var olan, bizim genetik mirasımız olarak açığa çıkan bağışıklıktan bahsediyoruz. Burada savunmanın birinci hattında deri, ağız, burun, göz, mide ve bunların salgılarından bahsediyoruz değerli arkadaşlarım. Tabii bunların her birinin içerisinde enzimler ve var olan bir takım salgılar mikroorganizmaların çoğalmasını ve vücudumuza girmesini engelleyen bir takım unsurlar içeriyor. Çok basitçe bizler deri, ağız, burun, göz gibi yapılardaki salgıları tahmin edebiliriz az çok değerli arkadaşlarım. İşte burnumuzdaki mukus, gözümüzdeki gözyaşı, işte ter dediğimiz yapı, derimizden yine çıkan, işte ağzımızdaki lizozim enzimleri, tükrüğün yapısındaki, mide içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. Örneğin işte midemizin asitli yapısı burada bakterilerin çoğalmasına bir engel teşkil ediyor. Örneğin boğazımızı böyle üşüttüğümüzde, boğazımız şiştiğinde annemiz bize böyle sıcak ıhlamur gibi bir takım bitki çayları yapar ve al kızım, al oğlum bunu iç ve boğazın yumuşasın diye bir tabir kullanırlar. Aslına bakarsanız bu tabir Tam olarak bilimsel açıdan doğru. Neden? Çünkü o sıcakla beraber boğazdaki mukus ve oradaki mikroorganizmalar çözünerek ne yapıyorlar? Boğazınızdan ayrılarak mideye doğru iniyorlar. Midenin asitli ortamındaysa bu bakterilerin öldüğünü görüyoruz. Yani boğazımızın temizlenmesi, mikroplardan arınabilmesi, zararlı mikroorganizmalardan arınabilmesi için bu tarz sıcak şeyleri tüketmek çok çok önemli olabiliyor rahatlamak açısından. Ve aynı zamanda hastalığın tedavi süresinin kısalması açısından. Savunmanın ikinci hattına baktığımızda ise şimdi buraları geçen vatandaşlar bunlarla karşılaşıyor. Yani fagositoz yapan hücreler, işte akyuvarlardan bahsediyoruz. Doğal katil hücreler, NK hücreleri, Natural Killer Cell, yangısal tepki, iltihaplanma ve ateş dediğimiz yapı, kompleman sistemdeki bir takım proteinler ve interferon dediğimiz virüslere karşı üretilen proteinler savunmanın ikinci hattını oluşturuyor. Burada yine savunmanın birinci hattını azıcık açıklamaya çalışmışız. Sağlıklı bir deri, bakteri ve virüslerin aşamayacakları dayanıklı bir tabakadır. Burun kılları, kulak salgısı, solunum yolundaki hareketli siller, dış ortama doğru tek yönlü hareket eden sillerden bahsediyoruz. Dış ortama doğrudan açık birçok organda bulunan mukus salgıları, dış ortama doğrudan açık birçok organda bulunan mukus salgıları dış savunma hattının elemanlarıdır. Ayrıca mikroplara karşı kimyasal engeller de bulunur. Ter, tükrük ve gözyaşı salgıları bakterilerin hücre duvarını parçalayabilen enzimler içerir. Deri, birçok mikroorganizmanın tutulmasına ve yaşamasına izin vermeyen yağlar ve asitler salgılar. Mide yutulan bakterilerin çoğunluğunu asit salgısıyla öldürür. Biraz önce bahsettiğimiz gibi. Şimdi savunmanın ikinci hattına baktığımızda ise fagositoz yapan hücreler, yani akyuvarlardan bahsediyoruz. Hastalık yapan mikroorganizma fiziksel engellere rağmen vücuda bir şekilde girebilir. Bu durumlarda bazı akyuvarlar, makrofajlar bu patojenleri fagositozla hücre içine alıp parçalar. Peki doğal katil hücreler ne yapıyormuş? Virüsle enfekte olmuş ya da kanserleşen hücrelerin yüzey proteinlerindeki, şimdi bakın demek ki bağışıklık sistemi sadece dışarıdan gelen tehlikeler değil, aynı zamanda içimizde oluşabilecek kanserli hücrelere karşı da bizi koruyor. Yüzey proteinlerindeki anormalliklerini fark ederek onları yok eder. Ancak fagositoz yapmaz. Bir dizi reseptör bulundurur. Salgıladığı maddeyle hedef hücre zarında gözenek oluşturarak hedef hücre DNA'sının yok edilmesini sağlar. DNA'nın bu şekilde yok edilmesi doku ve organ nakillerinde doku ve organların reddedilmesinin önemli bir nedenidir. Evet, bağışıklık sistemi gerekli ama bazen başımıza iş açabiliyor. Bunun en temel örneklerini işte bu organ nakillerinde görebiliyoruz. Yani işte doku uyuşmazlığı dediğimiz şey, vücudun organı reddetmesi. Burada da tabii doğal katil hücrelerin bir rolü olduğunu bize anlatıyor. Mesela gebeliklerde düşük yapılmasında da yine doğal katil hücrelerin rolünün olduğunu biliyoruz. İnterferonlar, değerli arkadaşlarım, virüste enfekte olmuş hücreler interferon adı verilen polipeptitler salgılayarak diğer hücreleri uyarır. Böylelikle sağlam hücreler virüsten haberdar olarak antiviral protein sentezler. Yani ben yandım sen yanma proteini bu aslına bakarsan. Komşu komşu diyor. Yani bende virüs var, kendine dikkat et diyor. Sonrasında bu interferonla karşılaşan diğer hücrede Bu virüslere karşı antiviral bir takım proteinler sentezliyor. Komplement sistem dediğimiz yapı aslına bakarsanız yardımcı proteinler. Bunlar işte antikorlara da yardımcı olabiliyorlar. Yine mikroorganizmaların yok edilmesinde de görev alabiliyorlar. Kan plazması inaktif halde bulunan çok çeşitli proteinlerden oluşmuş tamamlayıcı sistemdir. Yangısal tepki oluşumunda yani iltihaplanma ve ateşten bahsediyor. Alerjide ve kazanılmış bağışıklıkta yani özgül bağışıklıkta da bunların rolü varmış. Görev alabiliyor. Komplement sistem proteinlerin bir kısmı antijen antikor kompleksi oluşturarak fagositoz yapan hücrelerin işini kolaylaştırır. Antijen antikorların oluşturduğu aslına bakarsanız komplekse yardımcı olarak ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Fagositoz yapan hücrelerin işini kolaylaştırıyor. Bu yapıların fagositoz yapan hücreler tarafından tanınmasını sağlıyor. Komplement sistem bir nevi yardımcı bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Yangısal tepkiye bakalım beraber. İltihaplanma ve ateşten bahsediyoruz. Zarar gören dokuda, bakın burada da anlatmaya çalışmışız. Birazdan konuşacağız. Zarar gören dokuda bazofiller mast hücre histamin salgılar. Şimdi mast hücrelerine bakıyoruz. İşte sinyal moleküller salgılıyormuş. Ve histamin salgılıyor. Aynı zamanda bu histamin ne yapıyor? Damar geçirgenliğini artırıyor. Bu durum yaralanan dokuda kan akışının hızlanmasını sağlıyor. Yani dokuya doğru şimdi birazdan kandaki hücrelerin geçişi, özellikle akyuvarların geçiş yaptığını göreceğiz. Fagositoz yapan akyuvarlar dokuya geçiyor. Mikroorganizmalar burada ne yapılıyor? Bir nevi abluk altına alınıyor ve öldürülüyor değerli arkadaşlarım. Amacımız bu zaten. İşte iltihaplanma, yangısal tepki dediğimiz olay bu sıralamayla karşımıza çıkıyor. Bakteriyel ve viral toksinler akyuvar hücrelerini ve özel kimyasal madde salgılanmalarını uyarır. Bu kimyasal madde de hipotalamusu uyararak vücut sıcaklığını yükseltir. Vücut sıcaklığının yükselmesi de belirli bir yere kadar iyi bir şey, bir bağışıklık cevabı olarak. Ama belirli bir yerden sonra tabii bizim kendi vücudumuzdaki proteinlere ve hücrelere zarar verebiliyor. 38-38.2 dereceleri vücudumuzun bağışıklık cevabı oluşturabilmesi için ideal seviyeler. Fakat bunun üstüne çıktığımızda artık yavaş yavaş kendi hücrelerimiz zarar görmeye başlıyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Özgül bağışıklık yani kazanılmış bağışıklıktan biraz da bahsedelim. Kazanılmış bağışıklık ya da savunmanın üçüncü hattı insan hayatı boyunca karşılaştığı patojenlere göre sürekli gelişen bir bağışıklıktır. Yani biz patojeni gördükçe, tanıdıkça ona karşı bir takım şeyler üretiyorsak buna özgül bağışıklık diyoruz. Kazanılmış bağışıklık üçüncü savunma hattını oluşturur. Doğuştan gelen bağışıklığın mücadele edemediği ya da kaçırdığı patojenlerle savaşır. Bu bağışıklık ikinci savunma hattını da aşmış olan mikroorganizmaları tanıyarak onlara karşı özel tepki oluşturan lenfositler yani B ve T lenfositleri tarafından sağlanır. İkiye ayrılır. Humoral bağışıklık, hücresel bağışıklık. Humor kan sıvısı olarak da geçiyor değerli arkadaşlarım. Yani sıvısal bağışıklıktan bahsediyoruz ve hücresel bağışıklık direkt hücreye saldırmaktan bahsediyoruz. Tabi burada baktığımızda B lenfositleri humoral bağışıklıkta görevliymiş, T lenfositleri hücresel bağışıklıkta görevliymiş. Burada tabi antikor üretimi bizim için çok çok önemli. B lenfositleri antikor üretiyormuş. Nasıl ki şimdi baktığımızda tabi B lenfositleri bundan dolaşım sisteminde de biraz bahsetmiştik ama plazma hücreleri ve hafıza yani bellek hücreleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burada plazma hücrelerinin yaptığı şey işte antikor üretmek. Peki hafıza hücrelerinin görevi nedir? Antijen bilgisini saklar. Sürekli her antijene karşı kanımızda daima antikor olmasına gerek yok. Ne yapıyoruz? Hafıza hücreleri oluşturuyor ve antijen bilgisini saklıyoruz. Yaptığımız şey bu. Burada T lenfositleri ise direkt hücreye saldırıyor. Yani antikor üreterek değil, direkt kendisi saldırıda bulunuyor. Hücresel bağışıklıktan şöyle bir bahsedelim. Daha sonrasında hümoral bağışıklıktan bahsedeceğiz. Antijenlerin T lenfositlerini aktive etmesiyle başlayan bağışıklıktır. Antijenlerin çoğu makrofajlar tarafından fagosite edilirken bir kısmı bazı proteinlerle bağlanarak hücre yüzeyine taşınır ve T lenfositlerini aktive eder. Aktive olan T lenfositleri çoğalır. Bir kısmı bellek hücrelerine dönüşür. Bir kısmı antijene doğrudan birleşir. T lenfositleri doğrudan temas ederek antijeni yok eder. Şimdi hümoral bağışıklığa baktığımızda burada antikorlar bizim için çok çok önemli. B lenfositleri antijenle temas ederek hızla bölünerek plazma hücrelerini oluşturur ki plazma hücrelerinin antikor ürettiğini söylemiştik. Plazma hücreleri her antijene karşı özgül savunma proteini olan antikorları üretir. Üretilen antikorları antijenleri etkisiz hale getirir. Bazı B lenfositleri antijenleri tanıyan bellek hücrelerine dönüşür. Antijen ikinci kez vücuda girdiğinde ise hızla çoğalır ve onu etkisiz hale getirir. Bu şekilde bazı hastalıklara karşı ömür boyu korunma sağlanmış olurmuş. Bakın, eğer ki burada bağışıklık cevabından bahsedeceksek bağışıklık hafızasında konuşmamız gerekiyor. Yani şöyle ki, şimdi birincil bağışıklık cevabında antijenle ilk karşılaşma demiş, günlerden bahsetmiş. Bunlar atıyorum ay veya yıl da olabilir arkadaşlarım antijen tipine göre. İlk karşılaşmada birincil bağışıklık cevabı ve kandaki antikor yoğunluğu. Bakın belirli miktar antikor üretmişiz. İkinci karşılaşmada karşılaşma sırasında antikor hemen hemen hiç yokken birden antikor üretebildiğimizi görüyoruz. Çünkü hafıza hücreleri antijen bilgisini saklamıştı. Buna da ikincil bağışıklık cevabı diyoruz değerli arkadaşlar. Yine bağışıklığı şu açılardan da değerlendirebiliriz. Aktif bağışıklık ve pasif bağışıklık. Tabii aktif bağışıklıkta antikoru üreten kişi biziz değerli arkadaşlarım. Özgül bağışıklığa baktığımızda antikor üretimi yapıyorsak aktif bağışıklık yapıyoruz demektir. Pasif bağışıklıkta antikoru dışarıdan alıyoruz. Aktif bağışıklığa baktığımızda hastalığı geçirmek ve aşı yapmak antikor üretimini sağlarken pasif bağışıklıkta biz dışarıdan antikoru serum halinde alıyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım aktif bağışıklığın ne olduğuna. Bir patojen vücudu enfekte ettiğinde patojene karşı vücudun verdiği birinci ve ikinci bağışıklık cevaplarında antikorlar ve T hücrelerinin kişinin kendi bağışıklık sistemi tarafından üretilir. Bu bağışıklamaya aktif bağışıklık denir. Aşılamak, hastalığı geçirmek bunu sağlayan etmenlerden bir tanesi. Pasif bağışıklıkta ne oluyormuş? Beraber bakalım. Antijene karşı daha önceden üretilmiş Belirli bir antijene karşı daha önce üretilmiş antikorların başka bir kişiye aktarılmasıyla oluşan bağışıklığa pasif bağışıklık diyoruz. Hamile bir kadının kanındaki antikorların plasenta yoluyla fetüse geçmesi ya da emziren anneden bebeğe antikor geçişi pasif bağışıklığa örnektir. Ayrıca bu antikorlar insandan veya koyun, at gibi hayvanlardan alınarak kişilere verilebilir. Alınan bu hazır antikor çözeltisine serum adı verilirmiş. Peki alerji nedir? Normalde zararsız olan bir maddenin aşırı yangısal cevabı yol açtığı zaman ortaya çıkan kazanılmış bağışıklık sistemi bozukluğuna alerji adı veriyormuşuz. Bir alerjen T lenfositleri karşılaştığında T lenfositleri B lenfositlerini uyarıyormuş. B lenfositlerinin uyarılması sonucunda plazma hücrelerinin çok sayıda antikor üretiliyormuş. Antikorlar bağ dokudan mast hücrelerinin histamin salgılamasına sebep oluyormuş. Histamin de yangısal tepkiyi başlatıyormuş. Şimdi bakın, yumurta alerjisi, süt alerjisi, bazı aşılar, antibiyotikler, kozmetik ürünler, polen, toz, bakterilere karşı duyarlılık, hassasiyet, arı zehri gibi birçok farklı etkene karşı vücut alerji oluşturabiliyor. Peki burada tabii ne yapmış olduk değerli arkadaşlarım? Bağışıklık sistemini bitirmiş olduk. Şimdi dolaşım sistemi rahatsızlıklarına şöyle bir bakalım. Kalp krizi. Koroner damarların tıkanmasıyla meydana geliyor ve kalp dokuları beslenemiyor arkadaşlarım. Buna kalp krizi adını veriyoruz. Damar tıkanıklığı vücutta büyük ve orta çaplı damarların iç yüzeyinde yağlı maddeler birikip plak oluşturabiliyor. Yine kalp krizi unsurlarından bir tanesinden bahsediyoruz değerli arkadaşlarım. Ve dokulara yeterince kan taşınamadığı durumdan. Yüksek tansiyon eğer atar damar tıkanmış ya da sertleşmişse kan normalden daha fazla basınç uygulayabiliyor. Tabii bunun hormonal sebepleri de olabiliyor. Genetik, işte sinirsel, işte çok fazla stresle yüksek tansiyona sebep olabiliyor değerli arkadaşlarım. Bu duruma yüksek tansiyon diyormuşuz. Damar tıkanıklığı, damar sertliği gibi nedenlerle yüksek tansiyon oluşabilir. Normal bir kan basıncı 120'ye 8, yani büyük tansiyon 120, küçük tansiyon 8, 80 mm civa olmalıyken 140'a 90 gibi değerlerin üzeri yüksek tansiyon olarak kabul ediliyor. Aslına bakarsanız 128'in üzerindeki her değer belirli bir sağlık sorunu teşkil edebilir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Kangren, dokuları besleyen damarların herhangi bir nedenle kan akışı sağlayamaması, dokunun besin ve oksijensizlikten işlevini yitirmesi ve dokunun tamamen bozulması şeklinde görülen bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Ve varis dediğimiz rahatsızlık, biliyorsunuz toplar damarlarda bazı kapakçıklar var. Özellikle bacak bölgesinde ve yer çekimi etkisiyle yukarıya kanın çıkışı bazen zor olabiliyor. Özellikle çok böyle ayakta duran kişilerde varis rahatsızlığını görebiliyoruz. Bu damarların yapısı bozulabiliyor. Toplar damarların yapısı. Varisler tabii böyle ciltte de belirgin hale gelebiliyor. Tabii tehlikeli olabilir bunlar da. Yine içinde pıhtı oluşum görülebilir. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Anemi, kansızlık tabii alyuvar sayısının azlığına bağlı olarak hemoglobin miktarında da azalma söz konusudur. Aneminin baş nedeni alyuvar yapımının azalması ve alyuvar yıkımının ve kan kaybının artması. Mesela böbrek yetmezliği gibi durumlarda karşılaşabiliyoruz değerli arkadaşlarım. Çünkü böbrekler alyuvar yapımını teşvik eden eritropoietin dediğimiz bir hormon salgılayabiliyorlar. Bu anlamda eğer ki böbreklerde bir problem varsa anemiyle karşılaşabiliyoruz. B9 ve B12 vitaminin eksikliği ve orak hücrede anemide ya da talasemilerde olduğu gibi hemoglobin polipeptit zincirinde bozukluklar anemiye yol açabilirmiş. Lösemi yani kan kanseri, Kandaki akyuvar sayısının zarar verici şekilde artmasıdır. Kemik iliğinde kök hücreler çeşitli sebeplerle kontrolsüz çoğalmaya başlar. Kanserli hücreler kontrolsüz çoğalınca lenf bezleri aracılığıyla diğer organlara yayılabilir. Bu yayılmayı da metastaz diyoruz tabii ki. Evet, dolaşım sistemi rahatsızlıklarını bu şekilde incelemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.